Enerji hayatımızın her alanında var olan bir güç. Ancak teknoloji geliştikçe, şehirler büyüdükçe ve insan nüfusu arttıkça ona olan ihtiyaç günden güne artıyor. İnsanlık enerji ihtiyacını sınırlı ve tükenmekte olan kaynaklarla karşılıyor fakat bu eski düzen sürdürülemez bir hale geldi. Ve artan enerji talebine cevap verebilmenin tek yolu yenilenebilir kaynaklara yönelmekten geçiyor. MEXXSUN olarak iki bin on bir yılında Öncü Solar bünyesinde güneş enerjisi alanında yolculuğumuza başladık. Yenilikçi çözümlerimizle güneş enerjisini herkes için ekonomik ve kolay ulaşılabilir hale getiriyoruz. Bugün en güvenilir ve lider markalardan biri olmanın gururunu yaşıyoruz. Uzun yıllara dayanan tecrübemizi en doğru ürünü en güvenilir üreticiden belirlediğimiz yüksek kalite standartları çerçevesinde kendi marka ismimizle tedarik edip kullanıcılarla buluşturuyoruz. Off-grid invertörler başta olmak üzere solar enerji sistemlerindeki tüm ürünlerin satış ve satış sonrası hizmetlerini sunan firmamız üstün teknik servis hizmetleri sayesinde sektörde önemli bir yer edinerek iki bin on altı yılında MEXXSUN Yenilenebilir Enerji Limited Şirketi adını aldı ve büyüme sürecinde ilk adımını attı. MEXXSUN olarak güneş enerjisi sistemleri için ihtiyaç duyulan her ürünü tek çatı altında toplayıp şebeke bağlantılı ve bağlantısız invertörlerden enerji depolama sistemlerine, güneş panellerinden tarımsal sulama için D C pompalar ve değişken frekans sürücülerine kadar geniş bir ürün yelpazesiyle hizmet vermeye devam ediyoruz. Şarj regülatörleri, solar kablolar, kablo bağlantı elemanları ve montaj ekipmanlarıyla da eksiksiz çözümler sunarak hızlı ve güvenilir hizmet anlayışımızla sektörde öncü konumumuzu güçlendiriyoruz. Sunduğumuz geniş ürün skalası yalnızca güneş enerjisi sistemleriyle sınırlı kalmayıp enerjinin ihtiyaç duyulduğu her alana dokunuyor. Modern ve etkili çözümlerimiz bireysel ve endüstriyel kullanımdan mobil uygulamalara kadar farklı sektörlerde güvenle tercih ediliyor. İster tarımsal üretimi destekleyen sulama sistemleri olsun, isterse hareket halindeki araçlar veya kritik altyapılar, MEXXSUN'ın teknolojisi enerjiyi her koşulda erişilebilir ve sürdürülebilir hale getiriyor. MEXXSUN markalı invertörler yalnızca solar enerji sistemlerinde değil, karavanlardan yat ve teknelere, mobil sağlık araçlarından elektrikli araçlara, savunma sanayi ürünlerinden baz istasyonlarına kadar doğru akımın alternatif akıma dönüştürüldüğü her alanda güvenle kullanılmaktadır. Ayrıca bu güç evlerde ve ticari alanlarda kullanımının yanı sıra tarımda da hayatı kolaylaştırıyor. Tarımda güneş enerjisinin kullanılması çiftçilerin enerji maliyetlerini düşürmesini ve çevre dostu bir üretim yapmalarını sağlamaktadır. Sürdürülebilir bir gelecek ve daha temiz bir dünya için güneşin olduğu her yerde çevreci ve yenilenebilir enerjiyi ulaşılabilir kılıyoruz. Çünkü enerji sadece tükettiğimiz bir kaynak değil, doğru yönetildiğinde geleceğimizi aydınlatan bir güçtür. Ve güneşin kontrolünü elimize almak bizim elimizde.